Herkese merhaba. Bugün sizlerle Semak Makine güvencesinde olan üstün İtalyan teknolojisi Oleo-Mac marka MB80 sırt atomizörünün her kullanıcının kolaylıkla yapabileceği ilk kurulumunu ele alacağız. Öncelikle demonte halde olan ürünümüzü malzemeleriyle birlikte koli içerisinden çıkarıyoruz. Kutu içerisinde sırası ile ilaç borusu, avadanlık poşeti, kullanım kılavuzu ve motor çıkmaktadır. Şimdi montaja başlıyoruz. İlaç boru üzerine kabzeyi monte ediyoruz. Ardından ilaç püskürtme başlığını ilaç borusunun ucuna montaj ediyoruz. Daha sonrasında ilaç borusunun kelepçesini sıkarak motora monte ediyoruz. İlaç hortumu önce ilaç deposuna, daha sonra diğer ucuna da kabzeyi montaj ediyoruz. İkinci kısa hortumu da püskürtme başlığına ve diğer ucunu da yine kabzeye montaj ediyoruz. Böylelikle ürün kurulum aşaması tamamlanmıştır. Tüm ürünlerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.